Değerli dostlar, Gazze üzerinde sürdürdüğü katliam ve etnik temizlik politikasına dünyanın dört bir yanından sert tepkiler alan fakat dünyaya meydan okumayı adeta bir yiğitlik gösterisi haline dönüştüren İsrail devletinin esasında yöneticilerinin bir savaş genişlemesi konusunda hayli kaygılı olduğunu anlıyoruz. Nereden anlıyoruz? İran Cumhurbaşkanı Reisi biliyorsunuz Moskova'daydı. Rusya lideri Vladimir Putin'le görüştü. Tam 6 saat görüştüler. Eğer bir iki devletin, iki insanı, devletin lideri 6 saat bir konuyu görüşüyorlarsa çok ciddi kararlar alınıyor demektir. Nitekim o 6 saatin devamından bir gün sonra İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu Moskova'yı aradı, Putin'le görüştü. Bu bir panik atak hali. Niye? Çünkü görüyorlar ki Lübnan'ın güneyinde yerleşik İran yanlısı Hizbullah, Yemen'de yerleşik Ansarallah, bunlar çapraz ateş çerçevesinde her geçen gün biraz daha İsrail'e dönük saldırılarını arttırıyorlar. Bu sonuç alıcı saldırılar anlamında söylemiyorum ama arttırıyorlar. Özellikle Kızıldeniz, Aden Körfezi, Babülmendep'te Yemen'den gelen balistik füzelerin hakim olması ve son 48 saattir Lübnan'ın güney sınırında, Lübnan, İsrail sınırında olağanüstü çatışmalar, hareketlilik, yaralanmalar ve ölümlerin yaşanması bunların ipuçlarını veriyor. Böyle bir durumla karşı karşıyayız ve Netanyahu Putin'le telefon görüşmesinde iki maddeyi ifade ediyor. Diyor ki Rusya'nın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki Gazze kararı tasarısını onaylamasını üzüntüyle karşı. Ne yapacak? Ne yapacak yani Amerika Birleşik Devletleri gibi veto mu edecek? Fransa'nın bile desteklediği bir ateşkes kararı. Demediler ki o ateşkes kararında başka bir karar tasarısı değildi ki İsrail'e saldıralım denmiyordu ki. Sadece ateşkes kararı vardı. Zaten Amerikalılar son dönemlerde geçmişte ataları çok büyük zulümler görmüş Afrika kökenli devlet adamlarını şeyde kullanmaya başladı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde. Mesela Colin Powell o dönemin Genelkurmay Başkanıydı. Afrika kökenli bir Amerikalı generaldi, emekli. Saddam Hüseyin'le ilgili yalanların hepsine el kaldırıp onları anlatan adam olarak tarihe geçti. Şimdi burada da Young diye bir adam var.
Johnson, pardon. O da Afrika kökenli bir Amerikalı diplomat. O da veto eden el kalktı ve bütün dünya Afrika kökenli bir şahsın nasıl olur da Amerikan emperyalizminin katliam kararına onay verir diye tartışmaya başladı. Böyle bir çok yönlü bir tartışmalar zinciri içinde yaşıyoruz 21. yüzyılın bu döneminde. İkinci olarak da demiş ki Hamas'ın 7 Ekim saldırısını bugüne kadar kınamadınız. Bence kınadılar. Yani ne yapacak yani, dönüp dönüp mü kınayacak? Hani çok kötü olmuştur, tamam kötü olmuştur. Nitekim Sergey Lavrov Doha'daydı, Doha forumunda bakın ne diyor. 7 Ekim'de yaşanılan kanlı saldırıyı en kararlı şekilde kınarken bu saldırı sonrasında işlenen toplu cezalandırma ve ayrımsız şekilde milyonlarca Filistinli sivilin yaşadığı alanların bombalanmasına da karşı çıkıyoruz diyor Sergey Lavrov. Orta Doğu'da yaşanılan aşırıcılığın ana nedeni Filistin devletinin kurulmuş olmamasıdır diyor. Şimdi evet, Hamas aşırıcı olabilir, tamam, başkası da olabilir. Bunun nedeni ne? Yani siz Filistin halkına hak ettiği adil bir çözümü sundunuz da Filistin halkı o adil çözümden sonra bu tür bir eylem mi yaptı? Adamları işgal etmişsiniz, aşağılıyorsunuz, mallarına el koyuyorsunuz, adam da silah çekiyor. Yani yapacak bir şey yok burada. Böyle bir durum var. Ve Kremlin açıklama yaptı. Başkan Putin terörün bütün yapılanmalarına karşı kararlı duruşu bir kez daha belirtti. Bununla birlikte terörle mücadelenin bugün yaşandığı gibi sivillerin ölümcül vakalarla karşılaşmasına ve izin vermemesi gerektiğini de vurguladı. Diyor ki yani senin terörle mücadeleni söyleyecek bir lafımız yok. Eğer kendini çok korumak istiyorsan koru. Ama bu katliamı durdur. Rusya'nın söylediği bu. Esasında Rusya İbrahim Reisi'ye açık çek vermedi. Onu da söyleyeyim. Onun da başka dengeleri var. Öyle tahmin edildiği gibi tamam İbrahim siz bastırın biz arkanızdayız falan demedi. Yani öyle hiç öyle bir tablo yok. İranlılar biraz o yüzden de kırgın. Yani başınıza bir şey gelirse bana gelin ben sizi hallederim demedi. Yarın bir gün Amerika İran'ı bombaladığında Rusya'nın Amerika'ya bir şey yapmayacağını artık hepimiz biliyoruz. Böyle de bir durum var yani. Ama buna rağmen o kadar kibirli ve o kadar kendini küresel sisteme hakim görüyor ki.
O bu kadar olur yani. Böyle bir durum. Ve Netanyahu diyor ki İsrail'in karşılaştığı büyüklükte ve kanlı bir saldırıyla karşılaşan her devlet bizim verdiğimiz tepkiyi verir. Ha, evet yani bütün 8.000 çocuğu hep beraber öldürürüz, öyle mi? Biz nelerle karşılaştık ya bu coğrafyada Türk milleti olarak? Nelerle eğer biz karşılaştığımız o kanlı saldırıların arkasındaki gerçek güçlere yasa dışı, gayrimeşru kimlikle bir şeyler yapmaya kalksaydık dünya yaşanmaz hale gelirdi. Çünkü elimizde belge yok. Biliyoruz, istihbaratını alıyoruz. O saldırının arkasında şu var diyoruz ama belge olmadığı sürece devletler çocuk öldüremez ki ya. Belgeli de çocuk öldüremez. En azından saldırmayı bile düşünemez. Geçelim. İsrail'e tarihi destek veren Amerika Birleşik Devletleri'ne teşekkürlerimi sunuyorum. Fransız ve Alman liderlerle Hamas'ın ortadan kaldırılması sürecini de değerlendirdim diye bir açıklama yapıyor. Ve esasında şöyle bir baktığımız zaman ortadaki tablo şu. Yani bu Lübnan sınırı ve Yemen'den balistik füzeler mevzu önümüzdeki günlerin ana gündem maddesi olmak üzere. İsrail kamuoyu artık Lübnan şey diyor ki Tzachi Hanegbi, bu İsrail Güvenlik Konseyi Başkanı danışmanı, İsrail kamuoyu artık Lübnan sınırındaki durumun değişmesi gerektiğine inanıyor. Oradaki Hizbullah varlığına daha fazla izin veremeyiz. Eğer Hizbullah bunu görüp diplomatik bir kararla çekilirse bir sorun yaşanmaz. Tersi olursa biz gereğini yapacağız diyor. Yani direkt olarak diyor ki biz bu Lübnan'ı vuracağız er veya geç. Bu durumda gerçekten zor bir sürece giriyor Orta Doğu. Bu vurmalar, kırmalar devam ederse ve özellikle Suriye ve Lübnan coğrafyası doğrudan İsrail güçlerinin hedefi haline gelirse bunun devamının nereye kadar uzanacağını kimse tahmin bile edemez. Anladığım kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri tahmin ettiği için bu kadar büyük bir yığınak yapıyor Orta Doğu'ya. Hoşça kalın.